Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda da arabamın lastiği patladı. Onu yama yaptıracağız, fitil attıracağız. Artık ne gerekiyorsa onu yaptıracağız. Size o süreci anlatacağım. İnternette bir sürü bilgi kirliliği var. İşte aman şöyle yapılmaz, şöyle yapılır. Bu lastiktir, şöyledir, böyledir. Ya sonuçta lastik. <laughs> Yani çok da abartmamak lazım. Biraz titiz olan insanlar var aramızda. Onların da içini rahatlatmak için aslında bu videoyu çekiyorum. Yoksa çok atla deve bir konu değil. Yaklaşık bir haftadır şu sağ arka lastiğim inip inip duruyor. Ben de sürekli hava basıyorum. Sonunda şüpheliyi buldum. Şimdi fotoğrafını paylaşıyorum sizlere. Böyle bir şey girmiş lastiğe. Artık çivi midir, bir parça mıdır bilmiyorum. Göreceğiz hep beraber. Ben de iş yerime yakın olan bir lastikçiyle görüştüm. Dedim ki böyle Tesla aracım var. Bu araçta hani lastiklerinde süngerler var dedim. O süngerlerin hani düzgün bir şekilde kaldırılıp yamanın yapılıp ondan sonra tekrar o süngerin geri katlanması lazım. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Kimisi diyor ki o sünger bir kalktı mı bir daha takılmaz yerine diyor. Şimdi lastiği söküp hep beraber göreceğiz. O zaman videomuz başlasın. Ufak ufak yol alalım. Lastikçide bakalım başımıza neler gelecek hep beraber görelim. Bu arada bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdi video devam ediyor. Evet, lastikçimize geldik. Şimdi şu lift takozunu ilk defa kullanacağım. Şöyle tek elle bir alayım. Böyle bir ürün. Galiba şuradaydı. Bakayım. Heh. Şura. Heh. Aynen. Şöyle taktık. Buyur abi, rahatlıkla takozdan kaldırılabilir. Hop. Ben bulmuştum. Burada bir heh şu. Aynen. Vida mı, çivi mi artık bir şey de. Fabrikadan çıktığından beri ilk defa sökülüyor.
Tam nereye denk geldi acaba? Ha, bu sünger kolay kolay çıkmıyormuş. Talihlimiz ne? Vida mı, çivi mi?
Çivi. İnşaat çivisi.
<laughs> E maşallah. <laughs> Neyse yine kırk bin oldu. İlk defa lastik patlattım.
Sünger keseceğiz abi.
Tam e, vidanın girdiği yeri kes dayı, yuvaladan geçiyor.
Heh, tam orası değil mi? Evet, o kısmı mecbur kaldırıp o kısma yama yapılacak. Fitil de atan çok var ama ben ne bileyim bir güvenemedim o fitil işine ya.
Evet abi, fitil sağlıklı değil.
Ona göre.
Bazı ses oluyor diye geri geliyor. Titreme yapıyor, balans yap, balans yapıyor diye geri geliyor.
Ulan buraya ne olmuş? Lastik artık. İyi kullanmış ya. Lastiğin içi. Bu şekilde işte elektrikli araç lastiklerinde süngerler var. Bayağı da kalın bir süngermiş ha. Vay be. Hazır lastik sökükken de şu arabanın alt kısmını bir, bir daha hatırlayalım. Burayı daha önce de göstermiştim sizlere. Lastik rotasyon videomda. Bu arada araba kırk bin olacak neredeyse. iki bin kilometre kaldı. kırk binde bir daha rotasyon yaptıracağım. Evet, kırk bine gelmiş diskleri görüyorsunuz. Balataya bakıyoruz. Hala neredeyse sıfır gibi duruyor. Kullanmıyoruz ki frenleri yani. Çok normal. Bu arada arabayı boşa almadım. Şu anda bunu çevirmek neredeyse imkansız. Motor tutuyor. Merak edenler için de bakın yaylar, amortisörler. Amortisörlerimiz Çin malı mıymış? Evet, made in China. Vallahi amortisörümüz Çin malıymış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu şimdi şeyleri söküyorlar. Eski esarları söküyorlar. Juniper'in amortisör ve yaylarını takıyorlar. Hani daha yumuşak olacak diye de ben çok tavsiye etmiyorum o işlemi. Her arabanın mühendisliği farklı. Gördüğünüz gibi takoz bu şekilde. Krikoyu da takozdan vuruyoruz. Evet. Arkadaşlar burayı ne kadar kazınsa da bu zift gibi olan malzeme çıkmıyor. O yüzden fitile döndük. Bakalım nasıl olacak. Tekrardan geri takıyoruz lastikleri. Normal fitil atılacak.
Tekrardan şişiriyoruz. Bir bilseydik direkt hiç sökmezdik jant. Ora mıydı? Ha. Zaten. Evet. Ufak ufak hava kaçırıyor.
Çivi yan girdiği için
Tabii. Normalde sağlam işte. Bak tornavida ile biri giremiyoruz arabaya. <laughs> Yine bu lastikler iyi dayanıyor ya. Yolda nelere maruz kalıyorlar. Belki kaç tanesini atlatıyor da biz bir tanesini görüyoruz. Sanki böylesine girmişti. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
çivi engemene girdiği için yerini bulamıyor.
Evet. Dibe ulaştık. <laughs>
Ama yerine oldu.
Lastiğin durumu nasıl abi sence?
Daha kullanırsın abi ya. Diş var. Ama bu çok kötü girmiş ya.
Nasıl?
Yan girmiş ya, çok kötü girmiş.
İşte şu zaten emniyet şeyi değil mi?
Evet.
Daha şunlar buraya gelene kadar güvenli bir şekilde kullanırız. Yine bir ölçeriz şey kumpasla kaç milime gelmiş diye. Şimdi kırk binde yine bir rotasyon yapacağım. Yer değiştireceğim.
Yerini unutma.
Hay be. <laughs>
Ben ne var?
Yine var.
İş verme. Dayı. Bize büyük fitil getir. Sarı.
Uzun mu kısa mı?
Uzun mu?
Vay be.
Herhalde yeni yamaya döneceğiz abi. Normalde yan giren şey fitil atılmaz.
Abi o zaman hiç öbür fitilde ziyan etme.
Bırak.
Vallahi fitil tutmuyor ya. Olaya bak.
Yan girdiği için. Bir de yırtmış lastiği.
Arkadaşlar videoyu yarıda kestim. Şaka gibi bir durumla karşı karşıya kaldım. Dediler ki itten ya fitil atabilir, yama daha sağlamdır. Tamam, ben de aynı fikirdeyim. Sonra lastiği bir güzel söktüler gördüğünüz gibi. Süngeri de kaldırdılar. Dediler ki bu süngerin altında zift gibi bir malzeme var. Biz bunu kazıyamıyoruz. O yüzden fitil atalım. Ya ben kardeşim sana söyledim yani Tesla aracım var. Bu süngerli. Buna yapabiliyor musun diye önden arayarak gittim. Çünkü başıma geleceğini biliyorum. Gel abi hallederiz. Biliyorum ben. Yaptım Tesla. Eyvallah tamam. Geldik. Yapamadılar. Sonra dediler ki biz fitil atalım. E ben dedim ki hani zaten on bin kilometre sonra falan lastiği değiştireceğim artık. Hani kırk bine geldi araba. elli bin gibi kendime lastik bakacağım. Tamam dedim ya hani fitil olsun, hani yapacak bir şey yok şimdi. Biraz işim de vardı. Arkadaş fitili de atamadı. Fitil attı, hala hava kaçırıyor. Sonra bir homurdanma başladı. Ya abi dedi çivi yan girmiş. Kardeşim çivi zaten yani düz girmiş yan girmiş. Kusura bakma da yani çivinin nasıl gireceğini biz nasıl bilelim yani, Allah Allah. Hayatımda böyle bir şey görmedim. E dedim ne yapacağız? Abi dediler ki lastiği değiştirelim. Sen zaten yeni bir lastik alacakmışsın ya. Hazır abi bunların da zamanı gelmiş. Biz dediler lastiği değiştirelim. Ben şaka yapıyor falan zannettim. Dedim ne demek lastiği değiştirelim? <laughs> Adam dedi ki lastiği değiştirelim. Ya dedim abi lastiğim patladı ve yama yap- yapamıyorsun diye lastiği değiştirmeyi mi teklif ediyorsun bana dedim. Yapacağın yama dört yüz lira, lastik on iki bin lira. Dedim ki abi sen hiç elleme. Topla dedim geri. Tak abi arabanın üstüne. Ben dedim boş ver dedim, sen boş ver. Direkt taktırdım. Şimdi benim daha önce lastik rotasyonu yaptırdığım videodaki yeri aradım. Orada bana bir tık daha uzak, yani şu anki çok yakın değilim ama orayı aradım. Dedim ki böyle böyle bir durumla karşılaştım. Siz dedim yardımcı olabilir misiniz? Tabii ki dediler, biz zaten Euromaster hani Tesla'nın anlaşmalı olduğu lastik servisleri. Biz dediler yapıyoruz sürekli. Buyurunuz geliniz hallederiz dediler. Bakalım. Yani basit bir şey olarak başlayan video bakın şu anda neye döndü. Ya çok ilginç gerçekten. Canım yurdumun esnafı böyle işte arkadaşlar. Dikkatli olunuz. O yüzden ben az çok tahmin ediyorum başıma geleceğini az çok tahmin ettiğim için böyle bir video yapmak istedim sizlere. Yani iki bin yirmi beşin Türkiye'sinde lastik yaması yaptıramadık. <laughs> Mükemmel gerçekten. Bakalım ikinci gittiğimiz, güvendiğimiz, Euromaster dediğimiz, anlaşmalı dediğimiz yerde yaptırabileceğiz mi? Bakalım. Göreceğiz. Şimdi <laughs> devam edelim bakalım. Şimdi oraya da yedi dakikalık bir mesafem varmış. Gideceğim, halledeceğim. Yine süreci göstereceğim sizlere arkadaşlar.
Evet, ikinci lastikçimize geldik. <laughs> İnşallah bu sefer halledeceğiz ama ben bu abilere güveniyorum. Daha önce de geldim. İnşallah buradan lastiği değiştirmeden kurtaracağız değil mi abi? <laughs>
İnşallah.
Evet, yine takozumuzu koyduk. Aynı şekilde kaldırdık. Sökeceğiz. Artık burayı burayı baştan göstermeyeceğim. Aynı şey zaten. Lastiği sökeceğiz. Bakalım o kazıma işlemini gösteririm sizlere. Bu arada sponsorlu bir içerik değildir ama ikinci defa geldiğim için memnun kaldım. Doğanlar Grup, Euromaster, Gebze. E, tavsiye ederim. Sponsorlu değildir. E, paramızla işimizi yapıyoruz. Evet, eski e, <laughs> yapılamayan fitilleri söküyoruz. Adam gibi yama yapacağız buraya. Hayır, akşam bir de yola gideceğim. Yani araba gidecek daha doğrusu. Bir de şey diyor abi. Çivi diyor yan girmiş diyor. O yüzden tutmadı diyor fitil.
Evet.
Dedim abi çivi düz nasıl girecek?
Tamam, o doğru demiş. Sana bu doğru demiş. Yan girmiş. Evet, yan giren, yan giren çivi.
Evet. <laughs> Çi...
Bak şimdi bak, mesela bak.
Hı hı.
Şöyle girmiş. Bak çivi şöyle girmiş ama adam fitil şöyle sokmuş.
Hı hı.
Dışı.
Aynen.
<laughs> Kapanmaz ki.
Bir de diyor çivi, çivi diyor çivi diyor yan girmiş diyor.
O başka bir delik açmış şimdi.
O yüzden olmuyor diyor.
Anladım şimdi bak başka bir delik açmış.
Tabii. <laughs> Arkadaş ya.
Oo.
Şaka gibi gerçekten yani.
Vallahi şaka gibi.
Abi bak orada yeni lastik takamı, takmaya, onu söylemeye utanır insan. Hani bana dese ki abi ben bunu yapamadım. Eyvallah derim. Ne diyeceğim? Tamam abi kapat derim. Adam diyor yeni lastik takalım. Lan birine, birine anlatsam gülerler yani. Şey lastiğe çivi girdi ben de lastiği değiştirdim diye. Şimdi o tabandaki zift güzelce temizlenecek. Ondan sonra da normal yama yapılacak.
Normal bir yama değil.
Yani
<laughs> Ne yapacağım? Çok özel bir yama yapacağım da.
mantar yama mı?
Evet.
En güzeli. Vallahi.
Normal, normal bir yama daha artık tutmaz. Adam delik bayağı genişletmiş.
Ama nasıl bir yüz? Tam zift galiba değil mi?
Evet abi. Ya o silikon bir şey ya.
İlk makinayla girdi oraya. Makinayla alamadı.
Bak. Nasıl gidiyor?
Ha, nasıl?
Bak nasıl silikon nasıl bak. Çıkartıyor.
Bak basit.
Evet.
El yordamı ya, değil mi? <laughs> Ustalık orada zaten. Ayıp abi, ayıp ya. Vallahi ben bilmiyorum böyle şeylere.
Beceremedi abi ya. Öyle olur ya.
Ya olabilir abi, dersin ki yapamadım dersin ya. Eyvallah. Ben de derim ki eyvallah abi tamam yapamadıysan. Bir de özellikle gitmeden aradım. Bak dedim ki abi benim araba lastikleri süngerli. Hani ona göre dedim. Yapabiliyorsan geleyim dedim. Tabii tabii biz yapıyoruz abi dedi onlardan. Sürekli yapıyoruz dedi. Bu arada bu da bizim lastik basınç sensörümüz. Nasıl bir şey olduğunu bilmeyenler için böyle bir şey.
Biraz daha bunlar daha sağlam tasarlanıyor abi. Çünkü şey abi araba ağır ya.
Sen
Ağır olduğu için tabii.
şakası yok abi işte.
Güzel zemin düzlendi. Şimdi yaması atılacak. Neyse bugün bir yaşımıza daha girdik ya. Demek ki abi işi bilmeyen bir insan olsan ha öyle miymiş deyip belki de lastiği değiştirecek.
Aynen.
Ben abi artık valla kimseye güvenemiyorum ya.
Beni güvene abi.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Buraya ikinci gelişim. Yalan yok. İlkinde de memnun kalmıştım. Evet. Yamamız bu. Böyle gördüğünüz gibi mantar yama. Şimdi onu o delikten takarak güzelce sağlam bir şekilde takılacak. İşimiz bitecek inşallah. Bakalım. Sonrası bildiğimiz gibi topla, balans artık. Evet. Aynı delikten takıyoruz şimdi o yamayı. Güzel güzel. Bunun çift taraflı değil mi yapışkanı?
Yok. Tek taraf abi.
Ha şey anladım, altı.
Aha.
Hiç mantar yama şey yapmamıştım şimdiye kadar.
Öyle mi?
Hep normal yaptırmıştım şimdi hiç.
Bunlar daha sağlıklı abi. Bunlar özel müşteri lastikleri için.
Oh. Çiçek. Daha ne olsun. Normalde abi mesela o sünger parçalanmamış olsaydı onu kurtarabiliyor muyuz? O söktün mü değil mi?
Evet, evet, evet. Kurtarırım, evet.
Süngerden de olduk. <laughs> Neyse.
Bir şey olmaz ya, o kadar bir şey olmaz. O, o sünger var ya, hiç faydasız abi.
Ya o güya sesi engelliyormuş.
Sen onu söyleyeyim.
Biraz daha hani sesi emiyormuş. Hani bizim şimdi elektrikli arabada motor yok ya. Bu sefer lastiğin sesini daha çok duyuyorum. E onu engellemek için lastiği biraz daha sessiz yapıyormuş iddialarına göre. Kimisi komple söktürüyor, atıyor.
Evet abi.
Evet arkadaşlar, olay budur. Daha ne olsun. Güzelce yamamızı yaptık. İnşallah daha aynı noktadan. Şimdi beni düşündüren şey abi, bunlar iki yerden deldiler ya. Bu ikisini de tutar herhalde değil mi?
İkisini de zaten kapattım abi. Zaten bunlar ikisini de birbirine zaten çok yakın da. İkisini de kapattım.
Aynen.
Sorun yok.
Ah temiz.
Tamam. Aynı şekilde şimdi lastiği topluyoruz. Balans yapılıp geri takılacak, bitecek, gidecek. Bu kadar basit. Hop. kırk iki, kırk iki hava yaparsın abi. Evet, okeyi gördük. İki tarafta tamam. Balanslarımız da tamam. Evet, aynı şekilde takıyoruz lastiğimizi. Toplayıp bitiriyoruz inşallah.
Çok zorlarsa.
Tamam. Evet, işlem tamam arkadaşlar. Şimdi indiriyoruz arabayı liften.
Alayım abi ya, uğraşma. Ben, ben alırım.
Aldım aldım. Hoppa. Takozumuzu alalım. İşe yarıyor. Abi teşekkür ederim. Şöyle <laughs> kolay gelsin.
Abi.
Ben içeriye hesabımızı görelim. Evet, lastikçiden ayrıldım. Vallahi buradaki hizmetten daha memnun kaldığımı söyleyebilirim. Güzel temizlendi, mantar yama yapıldı. Maalesef önceki lastikçi öyle bir güzel yarmış ki orayı, resmen bizi yeni lastik almaya mahkum etmiş. Yani esnaflık şunu gerektirir arkadaşlar. Bir işi yapamayabilirsiniz. Dersin ki kardeşim ben bunu yapamadım ya. Başka bir yere götür istersen dersin. Kibarca şey yaparsın, bitirirsin işini. Adam diyor ki yeni lastik alalım diyor. Ya abi dedim kusura bakma da yani lastiğime çivi girdiği için ben yeni lastik alırsam bunu kimseye anlatamam. Ve bence senin de bana bu teklifi yapmaman lazım yani etik olarak. Ya bilmesem, bu işlerden hiç anlamasam demek ki orada bana yeni yeni model lastikleri takacak abi. Çok güzel vallahi. Neyse. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Umarım içeriğimi beğenmişsinizdir, videomu beğenmişsinizdir. Bir başka içerikte görüşünceye dek hepinize hoşça kalın. Bir abone ol, beğene de basarsan beni mutlu edersin. Bak neler yaşadık. Sizler bilgilenin diye uğraşıyorum. Görüşürüz.